Bir giriş yapalım.
Başladı mı ki?
Yok. Ben kendimi hazırlıyorum. Evet, YouTube selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere önce felaket sözcüğümü alaraktan Brand Ornn yapıyoruz.
Oyun.
Bir takipçilerim istedi bunu. Onlara selam olsun. Onlar için Brand Ornn yapacağız.
Bok gibi.
Ornn oynadığı için çok mutsuz ama yapacak bir şey yok. Görev abi.
Ya bu hero'yu niye yaptılar ki amına koyayım?
Siz istediniz, biz yapıyoruz.
İtem mi kasayım?
Lanet gelmiş. İkimize lan. İtem kas item. Video çıksın tek de kurtulalım. <laughs>
Aynen öyle. Vallahi mantıklı. Bir daha da oynamam.
Çünkü çelik yürekle vuracak seni içer. Bir de kara delik eldiveni bulursan üf.
Bam. Bam. Benim lanetim çok iyi.
Benim de çok iyi.
Seninki de iyi. Tamam, biz bu oyun
Harika oldu. İnşallah tek de çıkar.
hallederiz ya.
Şimdi itemli şey var karşıda. Shaco.
Oo. Zönk.
10 gold'umu da alırım yani.
Bam. Bam. Amal.
Aa, neyse. Tamam, şunu keselim ya.
Dal dal buna dal. Tamam, ben bunu keseceğim. Hayır. Bu şeyi patlatamam.
Lan öldüm ya. Sağda can çıkacak da. Aha. Şerefsiz Shaco ya, bırakmadı beni. Helal.
W atamam.
Oğlum her yeri şey yapmış adam. Neyse Morde'yi kes yeter ya. Aman o W'nun kaçması kötü oldu.
İkisini de kesecek abi.
<laughs> Helal.
Bam!
Çok iyi öldürse.
Ulan!
Hayır.
Nasıl ya?
Shaco da aşağıda yemiş olabilir ama çok iyiydi harbiden. Burada tebrik ediyoruz.
Ya kanka ya. O Shaco'nun Q'su yüzünden oldu.
Çok, çok iyiydi. Olabilir vallahi.
Bak bir de şöyle dans patlatıyordum ya.
Çok iyiydi. Ama başarılı olamadık abi. Neyse ben beğendim abi.
Ağzına sıçayım şu an. Neyse 250 <laughs> gold'umuzu aldık.
Ha, 250 gold'umuzu aldık. Lanet kastık biraz. Yeter.
Yeter.
Şimdi para gelsin. O 30 gold'um eksik ya.
Bende de 750 gold var. AD mi çok AP mi? AP, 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 O.
Şimdi AP az gibi.
AP lobisi kanka.
Yetenek hızı alsak mı?
AP az.
Yok öyle değil ya. Ben şimdi 16 yetenek gücü, 10 saldırı gücü var. Bir de 21 yetenek hızı var.
Evet.
En yüksek yetenek hızı var yani.
Ben bilmem.
Alayım mı? 16 AP bir işimize yarar mı ya?
Yarar abi 16 AP.
Yetenek hızı aldım ya.
16 AP'dir.
Tamam. Cooldown olsun. Felaket sözcüsünden AP'yi alıyoruz zaten. O şekilde bir mantık yapmaya çalıştım.
Bunda ilk ne fulleniyor?
W W. Bütün hasarın W zaten kanka. O kavruk patlatıyorsun işte.
O üfürük patlamazsa gidiyor.
Üfürük patlamazsa hiçbir işe yaramıyor.
Hıh!
Aynen kanka.
Baba yürütmüyor.
Aynen kanka.
Arkamda dur. İnsin yatacak.
Tamam ben çıkayım. Aa öbürüne kalmış.
Ya çok hızlılar işte ya.
Neyse.
Ya hayır.
Beni alamazsın artık.
Seni bırakıp gitmem bir yere. Ya ne aptal bir çar, ölmüyorum.
Hadi lan. <laughs> Hadi lan.
Aa!
Hadi ama onu kesin.
Donk.
W kesin vurursan ölür.
Öldü öldü.
Tamam güzel. Canı yesen onu keser misin lan?
Donk. Ya canı burada yiyemem ki.
Neyse NT abi.
Ya bu ayı kalmasaydı iyiydi.
<laughs> Bizim de zamanımız gelecek.
Az siktir.
Kanka ne var? Güzel bir şey var mı?
Kara delik eldiveni.
Çok iyi. Bana da güzel bir şey gelse. İnfilak istemeyiz.
Oğlum ev direkt adama da mı çarpıyor?
Rün oyucu var. Riziko var. Buna da atalım.
He.
Valla ne yapsak bilemedim ama.
Ulti de kavruk getiriyor.
İnfilak yaptım. Evet ultiden de kavruk geliyor. Tamam cooldown'umuz güzel oldu.
Tamam ya.
Hoşayız bence şu an.
Bunlar niye dev katili?
Ne bileyim gerizekalı oldukları için.
Ya salağa bak. Al.
Gidelim erik yiyelim ya.
Aa Vrene vurdurtmadı piç. Aa kavrumu vuramadım.
Hayır. Lan şuna vur artık. Siktir git lan. Bırakmadı beni. Allah Allah.
Sesin bir robotikleşiyor.
Niye öyle oldu anlamadım ya.
Ya Sante ya kanka.
Şeye duvara sıkıştım. Şu patlangıca vurup çıkacaktım. Flash atıp gidecektim. Yapamadım hiçbirini. Bok gibi oldu. Yazık oldu vallahi ya.
Ya Brand işte kanka.
İki kırılmaz kristal kötü. Buradan bir nüfusu alalım bari. AP. Aha, mutlak sömürü, cam boyut, hareket hızı, bilmem ne.
Şibili.
Şimdi mutlak sömürü işimize yarar mı? Yaramaz. Lan şuradan bir 500 gold gelseydi bari de. Video çıksaydı. Çelik yürek de hasarı, o kavruğun hasarı birleşiyor. Deli manyak bir şey oluyor.
Ya oğlum bu ne? Kanka hiç hasar yemiyorum.
Öldün mü lan?
Ha, sen de git.
Hayır. Lan ya. Randall bela ya. Can şeyi var bir de adamın. Kan büyücüsünün miğferi var. Tehlikeli. Aa, bir lanet daha geldi. Tamam olur.
Aha ile ağır geldi bana da.
Bir anda iki lanet olduk. Çok iyi.
O ile ağır çok iyi oldu.
Aslında potansiyelimiz var da. Kanka vallahi zor.
Aha.
Şimdi Shaco da bana geçirmeye çalışacak.
Şakose.
Sağ olsun.
Bak şimdi bak buraya Q atacak izle. Ba!
Bay bay. Stamina da.
Çok tuvalet. Kopya şu gerçeği kanka.
Lan beni bırak lan.
Ben gideyim. Ben gideyim.
Sıkıntı yok. Aa burada öldü bunlar.
Tamam.
Nerede o? Can ya can. Şurada kanka bak. Lava bak. Gel lan buraya.
Tamam.
Zınk.
Ben alayım. Lanet alayım. Tamam öleceksin ya. Güzel.
Baba.
Çok iyi. 10 gold 10 gold bunları da aldık. Şimdi lanetten ne alıyoruz? 340 AP 68 68'de zırh büyü direnci geliyor.
Dayanırsak fena bir şey olacağız.
Dayanırız ya. İnşallah. Bakalım. Videoyu isteyen kardeşlerim için dayanmaya çalışıyoruz.
Aa, bu videonun altına Minerva teşekkür ederiz. Bu neydi benim oynadığım çar ya?
Ornn.
Ornn oynadığın için yazarsanız.
Minerva'nın da kanalına abone olabilirsiniz isterseniz.
O kadar uzağım çara.
Ama çok da video atmıyor yani. Buradan bir şey yapın abi. Abone olun da bir motive olsun adam bari. Video atsın.
Öyle mi oluyormuş?
Böyle olsun abi. Ne yapalım?
Enes Batur da atmıyor kanka.
<laughs>
Ya atlayacak direkt sana ya. Hop baba zıplatır.
Tamam bitti.
Baba!
Çok iyisin.
Headshot!
Kanka ben üstteki cana gidiyorum. Riske atmıyorum. Geleceğim. Geliyorum.
<laughs> Çok iyi.
Tamam.
Tamam.
Bitti. Tık. Mis.
Tamam açıldı açıldı.
Açıldık açıldık. Ben tank oldum ya. Bunlardan <laughs> dolayı. Dans harika.
Küçüldüm ya.
Aha 500 gold'umu buldum.
Bana vermedi. Oğlum bu niye 1800?
Sen Ornn olduğun için. Ulan zırh deşme ve kritik geldi kanka.
Ya kendime de.
Zar attım.
Bu onu kışıltıyı da aldın.
Bunlar bela olur mu? Olabilir. Gerçi sen önümde durursan ben keserim ya.
Ya şimdi
Gelecek şimdi.
geliyor.
Sürükleyip.
Ha. Sür sür buradayım gel.
Süremedi galiba.
Sür sür. Ha? Kanka ben üstteki cana gidiyorum. Alttaki cana gidiyor lavuk.
Headshot.
Nerede?
<laughs> Ne oldu lan? Koyamadım mı ulti ha? Kanka şuna bir sektirsene bak. Yavaşlıyor zaten. Şu yanındakine.
Yapıştırdım ona.
Onun ölmesi lazımdı bu arada. Tamam bu öldü. O da ölecek şimdi.
Okey.
Baba bunu zıplatır.
Tamam.
Bak oyuna bak, oyuna bak.
Çok iyi.
Aa, herifi niye stunladın ya?
Tamam tamam.
Gönderecektim şuraya zaten.
İnfila patlattık adamı. Ne alalım?
Ölümleri kaldı.
Kaldıralım.
Yok.
Ben de ölmüyorum artık bak.
Ya. Ölürsün, ölürsün.
Sion yapalım istiyorsan da Sion da sıkıntı.
Sion.
Hayırlısı neyse o gelsin kanka.
C5.
Şimdi bu çöp. Şunu alalım.
Oo.
Hiçbiri hiçbir işime yaramıyordu ama. Büyü nüfuzu da aldım.
Baba rakipleri paso yere sahipleyecek. Ben kıpırdatmayacağım.
Umarım bunları şey yaparız. Mor da beni ultiye çekecek şerefsiz de. Bunları atlarsak rahatız kanka. Örsü bulacağım bir dahaki tur zaten. Kristal tutucuyu.
Oo.
Verimliliği aldıktan sonra rahatız. 660 AP'yim şu an.
Ne bileyim, at W W. Ben bunu kestim. <laughs>
Çok iyi.
Ama alana gittim ben. O mu gerçeği?
O değil.
E niye sik? Şu canı çok olan.
Lan kaldırayım.
Hadi.
Helal. Ah be oğlum.
Cana yetişirdim de kutusu varmış.
Saçma sapan öldük.
Gerçeği o değilse niye bütün skill'lerini ona basıyorsun oğlum?
Öbürünü atmaya çalışıyordum da. Şey karşı tarafta kaldı ya.
Tam karşıya at. Ne alayım ya? Sakso mu alayım?
Al alacak şu al.
Tam kalan. Bas. Oy.
Ulan vermedi ya. Kanka bir tur daha yaşamamız lazım.
Bakayım kim bir savaş mı?
70 gold'um eksik. Oo çok iyi.
Oy 500 gol.
48 geldi. Alayım mı? 48'i alalım ya.
Al.
Para da var. Yani az geldi, çok gelmedi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
O zırh ekmek.
Şimdi buradan büyü nüfuzu alalım. Lan %100. Tamam, okey. Yine bunlarla dövüşüyoruz ya. Neyse, map daha iyi bu sefer.
Ya bunlar niye bu? Şunlar da şimdi bizim kafamıza düşmeye yemin eder. Yok ettim lavuğu.
Çok iyi.
Bu da yok oldu kanka. Bak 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 kaçacağını sanıyor bak. Headshot!
Çok iyi lan.
Ultim yok.
Oo, bir lanet daha geldi.
Artçı şok ve buzul takviyesi. Dur arayayım ben de lan.
Bu laneti de alayım mı? Yetenek hızı veriyor bu da.
İyileştirme yapmak diyor. Sen iyileştirme yapıyor musun?
Başka bir şey var mı? İyileştirme yapmıyorum. Ama bir sürü lanetim olduğu için.
Ha gerçi diğer lanetlerden geliyor da.
Evet.
Ben artçı şok ve buzul takviyesi alacağım abi.
Şimdi buradan bunu aldım. Buradan bunu aldım. Tamamız.
Bakayım.
Fena.
Tam bunlardan bir şey olmayabilir.
Trundle'dan korkuyorum valla.
Kanka Trundle'a vurman lazım acil. Trundle'a vur. Öldü. Tamam bu da yapacak.
Basıyorum her şeyi. Ultim bir daha geldi.
Bu da yapacak.
Basıyorum.
Kavruğu yedin mi? Aha zıplattım. Tamam. Vur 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 seriden vur. Ya baba bak.
Düz duruş atabiliyorum sadece.
Ya hayır ya. Arkadaşını kaldırdı.
Ya manam bittiği için öldüm ya. Hadi Emo. Ah be abi. İkinci bence bu da <laughs> sayılabilir ya.
Nasıl? Kanka bu bence olsun. Ya bana bir daha oynatmayın bu çarı ya.